Merhaba arkadaşlar, Uğur Yapı Gayrimenkul'den Hanifi ben. Bugün sizlere Akbük içerisinde çok güzel bir bir artı bir dairemizin tanıtımını yapmaya geldik arkadaşlar. Dairemiz denize bir buçuk kilometre. Kullanım alanı yaklaşık olarak yetmiş metrekare kullanım alanı var. Fiyatımız üç milyon yedi yüz elli bin T L, pazarlığı var. Detaylar birazdan geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an dairemizin ön tarafındayız arkadaşlar. Dairemiz önü açık. Hemen önünde de bir havuzu var. Şöyle size gösterelim. Araç otoparkı sorunu yok arkadaşlar. Aracınız direkt kapı önünde köşe konumda bir 1 artı bir dairemiz arkadaşlar. Çok güzel. Arkası da orman manzaralı arkadaşlar. Doğa yürüyüşlerine çıkabilirsiniz. Yolu yorganı mevcut arkadaşlar. Bölge olarak, daire olarak gerçekten çok güzel. Hemen bakın burada da bir yolumuz var. Sitenin etrafından dolup yani ana girişten girdiniz arkadaşlar. İstediğiniz taraftan da araçla çıkabiliyorsunuz. Hemen dediğimiz gibi önümüzde zaten park bahçe, aracınızı istediğiniz yere park edebilirsiniz. Dairemiz dediğimiz gibi köşe başı bir artı bir yüksek girişli konumda. Fiyatımız üç milyon yedi yüz elli bin T L. Pazarlığı da var arkadaşlar. Hemen girişten giriyoruz arkadaşlar. Girişte zaten şöyle elektrikli böyle kartlı sistemde bir otomat var. Kapınız otomatik olarak burası açılıyor. Normalde çünkü kedi köpek girmesin diye böyle bir otomat yapmışlar. Su girişlerimiz bu şekilde. Hemen üç basamak ilerlediğimizde dairemize geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle ana giriş kısmımız arkadaşlar bu şekilde. Giriş kısmında ufak bir bir vestiyerlik bir hol bizi karşılıyor. Hemen kapının arka kısmında birazdan diğer odaya geçtiğimizde size detaylarını gösteririz arkadaşlar. Salon, mutfak ikisi bir arada yaklaşık olarak yirmi metrekare salon kullanım alanı var. Çok güzel, ferah. Aynı zamanda kalorifer sisteminin petekleri de yerleri de hazır. Gördüğünüz gibi. Salon oldukça geniş, ferah, kullanışlı arkadaşlar. Spot aydınlatmamız var. Mutfağımız oldukça kullanışlı, güzel. Balkon kısmı gördüğünüz arkadaşlar oldukça ferah, kullanışlı. Ön kısmınız tamamen park alanı. Aracınızı istediğiniz yere park edebiliyorsunuz. Hemen yan tarafta da gördüğünüz, karşıda gördüğünüz gibi bir havuz alanımız mevcut. Bu alanı sitede emsal olarak var arkadaşlar. Dilerseniz burayı da cam balkonla da kapatabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Balkon oldukça ferah, kullanışlı arkadaşlar. Nereden baksanız bir oda rahat bir şekilde buradan çıkar. Şimdi arka taraftaki diğer odamıza bakalım arkadaşlar. Şöyle girişte dediğimiz gibi bir vestiyer alanımız var. Şimdi vestiyer alanını size göstereyim arkadaşlar. Şöyle cam kendi bir vestiyer alanımız mevcut. Daha sonra içeriye girdiğimizde arkadaşlar banyomuzda termosifon yeri, çamaşır makine yeri, her şeysi mevcut arkadaşlar. Arkadaşlar banyoya girdiğimizde çamaşır makine yeri, termosifon yeri oldukça kullanışlı, ferah bir banyoya sahip. Hemen yan tarafımızda diğer odamız mevcut arkadaşlar.
Oldukça ferah, kullanışlı olan bir daire arkadaşlar. Fiyatımız dediğimiz gibi üç milyon yedi yüz elli bin T L. Pazarlığı var. Detaylar drone resimleri de gelecek arkadaşlar. Drone resimlerinde görmüş olursunuz. Dairemiz hangi konumda kalıyor, köşe mi değil mi? En azından oradan da siz karar belirlemiş olursunuz. Bölge olarak, fiyat olarak gerçekten bu daireye göre çok uygun. Alışına şimdiden hayırlı olsun.